Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz. Yani Stick Run. Evet, Stick Run oyun oynuyoruz. Böyle işte şuraya basınca zıplıyor, buraya basınca zıplıyor. Ne oluyor?
Diyor. Diyor. Böyle oluyor değil mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir oyun. Üste basılı şey yani sağ mı sola mı?
Tamamdır. Sıra sıra oynayacağız.
Sağ, evet, sağ basılı tutarsanız çok yükseğe zıplar arkadaşlar. Evet, böyle oynuyoruz ve
Öldük. Bay bay.
evet, şimdi abim oynuyor.
46.
Ben 2 saniye girmişim.
Ben kaç tane? Bakalım.
Bilmiyorum ki başladım.
Neyse. İnşallah
Sonra multiplayer oynayalım mı?
ben de hiç oynayacağım. Bak en zoru hemen çıktı bana. Bak.
Gördüğünüz gibi.
Sayılmıyor arkadaşlar bu.
Ya nasıl sayılmıyor?
Bak.
Ben nasıl saklanıyorum?
Vay ne. Arkadaşlar arka planını
Arkadaşlar yani o kadar iyi oynuyorum ki bana hack diyorlar, master diyorlar. Çok iyi oynuyorum.
sen kaç tane toplamıştın?
2.
Ezik.
İnşallah bir tane toplarsın.
Ay ya.
Öldün.
Ama ben seninle daha çok hayatta kaldım.
Emin misin? 1 lira aldı ve bir pizza topladı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de bu kartı
Lan! Nasıl oldu? Ya nasıl oldu?
<laughs>
Arkadaşlar bebek sesi gelebilir.
Bana nasıl?
<laughs> Ya nasıl öyle oldu?
Ben de bilmiyorum. Biliydim ben alacağını. Belki canımız sıkılana kadar oynayacağız arkadaşlar. Belki hiç sıkılmaz ama biraz keseceğiz videoyu.
Multiplayer'da oynayacağız arkadaşlar.
Ama o yakında yani.
Nasıl yakında? Ver. <laughs> Ne oldu?
Dı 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 dı. Tamam hadi multiplayer göre.
Aa tamam o zaman.
Hayır kalsın tamam bir kere öyle.
Sizin oradan geçince unuttum özür dilerim. Hayır. Ya nasıl?
Eziksin oğlum sen.
Bir ayağım çarpınca bir şey mi oluyor?
Evet. Nasıl bu?
Sizin oradan geçince.
Oyunu bilmiyorsun, sus konuşuyor.
Nasıl bilmiyorum. Multiplayer was battle game. Maraton değil. Live'e basmayacak.
Hadi ya.
Bekleyeceğiz. Bende de öyle oluyor.
Hadi ya.
Bekleyeceğiz.
Sesini kısar mısın?
Açık kas sonra. Hadi ya. Dakika işliyor.
Basmıyor. Açılmıyor işte. Gelmiyor. Maraton. Allah'ım dostum.
Bak bu daha ucuz.
Aldın mı 10 liraya?
Hem çok ucuz.
21 lira.
Nasıl başlayacağız?
Ne bileyim ben.
Of ya. Yes.
Oha 50 lira.
Player.
Sizin oradan geçerken bir baktım ölmüşüm. <laughs>
Aa bak bu var.
O ne?
Bilmiyorum ki. Bir adam. Bir lavuk. Hadi ya.
Ya hadi 21 liramız var bu arada. Oka bas.
Tamam neyse bir kere daha bunu deneyeyim.
Aha animasyon bilmem ne bilmem ne. O biziz galiba. Aha. Ya ne yaptın?
Hepsinin yüzünden.
Hadi hadi. Oy. Ready bas. Ready.
Biliyorum oyunu be.
Bilmiyorsun.
Tamam neyse. Hadi ya. Hadi bekliyor.
Arkadaşlar tablet oyunu yazar şeye. Yorumlara tablet oyunu yazarsanız en öndekiyiz biz.
Aa hangisi biziz?
Neydi ya? Unuttum bak şimdi.
Ölenler de var arkadaşlar.
Bak neydi ya? Unuttum şimdi bak. Hem arkadaşlar yorumlara tablet oyunu söyleyin. Bunu çekin, şunu çekin diye işte. Biz de çekeriz.
Arkadaşlar adam bir de çok iyi oynuyor bence ya.
Oha ya. Aynen de gidiyorsunuz.
Ya ben birinciyim.
İnşallah biriniz. Oha!
Adam makro işte ya. Arkadaşlar Minecraft oynarken bir makroya karşılaştım.
Ya yürü git ya. Arkadaşlar Minecraft falan oynarken insan herkese makro diyor ya.
Hey!
Al bak öldüm ben.
Ne haber başına? Adam birinci oldu ya.
Yes. Evet.
Tamam neyse bir kere daha oynayalım.
Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğiz yani. Kalmasın şeyden. Bak şimdi yine unuttum söyleyeceğim şeyi.
Kaç dakika olmuş?
5 dakika 44 45 saniye.
Tamam videoyu burada bitirelim.
Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Oyunun adı da Stick Run Mobil. Bunu unutmayın. Hoşça kalın.
İyi seyirler.
Bay bay.